Hadi. <laughs> Aha, telefon gitti. Gel buraya. Ne bakıyorsun ya? Bakmadım ki. Baktın ama seni gidip söyleyeceğim. Deli midir nedir ya? Aa, telefonu bıraktı. <laughs> Benim oldu. Ben bir şikayette bulunacaktım. Aa, tabelamız gitti. Çok özür dileriz. Tabelamız gitti. Asalım hemen şunu. Buyurun efendim, şikayetiniz nedir? Ben aday olan Mr. Demi'ye adaylıktan atmak istiyorum. Niye? Aa, size dava edeceğim. Beyefendi, sizinle uğraşacak zamanımız yok. Gider misiniz? Ya siz nasıl bir müessesesiniz ya? Sizi şikayet edeceğim abi. Patron, kağıtları dağıtayım mı? Olur dağıt canım. Tamamdır. Şşt, ver lan telefonumu. Ne yapıyorsun lan telefonunu? Ver bana, ver şunu. <gasps> Ne yaptın sen? Ne bir şey yapmadım. Aa, telefon mesaj. Bak. Aa, aa. Bakın arkadaşlar. Abim yarışmada, abim oylamadan çekiliyormuş. Nasıl ya? Nasıl oluyor? Ne bileyim ben, öyle yazmış işte. Vallahi yalan atmıştır. Tamam, dedikoducu teyzeler gibi. Susun Allah Allah. Seni var ya geberteceğim. Ben yarışmadan çekilmiyorum. Oylamadan çekilmiyorum. Yanımdaki velet onu şaka amaçlı yazmış. Bir zahmet çekilme. Tamam, gidiyorum ben. Üf, sıkıldım ya. Sağ can. Aa, düştüm. Sağ canına oklasın. Üf, sus Allah'ını seversen. Susmuyorum lan.
Ay. Alın kağıtlarınız. Alamıyorum ki şunları. Sana, sana, sana. Bir dakika. Bu da sana. Ve tamam. Bunları imzalayın, ben gidiyorum. Bence Mr. Demi kazanacak. Bok kazanır. 5 senedir abim başkan. Sus ya. Susmayalım lan. Ya bak seni. Tamam, sakin olun, Allah Allah. Ama kavga ettiniz siz de. Bence de Angel haklı. Sana Angel haklı. Claire mısın sen? Yo, değil. Evet. Telefonumu ver. Ya almadım ki. Aldın gerizekalı. Sus ya. Mor. Ne oynuyorsun lan? Sana ne? Ne oynuyorsun? Sana ne? Ne oynuyorsun? Sana ne? Ben şimdi bakacağım. Herif BS oynuyor hem de başkanlık seçiminde. Oğlum senin bana bir gücün yetmez ki, sen sıskasın. Ya sus Allah'ını seversen. Neyse sus. Sus. Ama. Dağıttım değil mi kağıtları Bubble? Evet dağıttım. Patron. Tamam geçin, ne yapıyorsan yap. Evet kağıtları toplayayım ben artık. Ya ne kadar çabuk oldu ya, ben daha yapmadım. Yap o zaman. Tamam, size 5 dakika daha veriyorum, çabuk yapın. Bitti. He, bitti mi? Ben kağıtları toplayayım şöyle. Seninki. Seninki. Senin. Ah. Seninki. Ve seninki. Tamam, ben bunları alıp götürüyorum. Siz de yerinize geçin. Beyefendi ve işte amca nedir? Geçin yerinize. Başka oylar, oy seçimleri başlıyor. Ben yeneceğim oğlum seni. Bok yenersin. Üçe teksin. Yo değilim. Öylesin. Bok.
Ay, ay. Evet. Bu sene geneliyle başkanlık seçimleri başlamıştır. Alkış. Yok. Sabır. Tamam, biz başlayalım seçimlere. Evet, ilk adayımıza gelen şey, ilk oy alan adayımız Sirmetri. Onu hemen buraya koyalım. Sıradaki oy alan adayımız yine Sirmetri. Sıradaki oy alan adayımız Mr. Demi. Bunu buraya koyalım. Ve en son olarak oy alan adayımız da yine Sirmetri. Bunun geneliyle tekrardan Sirmetri'yi başkanı ilan ediyorum. Alkışlarınızla. Durun patron, durun. Ne oldu? Ben kendi kimi getirmedim, bir dakika. Heh. Tamam. O zaman hemen bunu da yapalım. Ve en sonuncu olarak oy alan adayımız Sir Metri. Alkışlarınızla. Doğru dürüst alkışla hayvan. Evet, hepinize selam. Bu seneki gibi katı kurallar tekrardan başlıyor. Hepinizi döveceğim. Okula gelmezseniz hepinizi çöp kutusuna atacağım. Böyle böyle bir sene daha geçeceğiz. Evet, alkışlarınızla Sirmetre'yi başkanı ilan ettim. Kim yapıyor lan onu? Durun. Aranızda Sirmetre'yi istemeyenler var mı? Mi. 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 Hadi o zaman. Sirmetre'yi dövme vakti. Hepinizin parasını ben ödeyeceğim. Hehe. <gasps> Ah, düştüm.